Sen dur dede. Neriman? Ne işin var burada? Okul?
Okul yok bugün. Bugün daha önemli bir işim var benim.
Ne var?
Seni profiterol yemeye götüreceğim. Hadi giyin çıkalım.
Yok Neriman, sağ ol ama ben istemiyorum.
Ege, hadi çık biraz. İyi gelir. Hava alırsın.
Canım istemiyor dede. Neriman hadi sen de okula git.
Senin yerinde ben olsam beni bırakıp gider miydin? Okula hem de.
Gamze'yi sen mi çağırdın? Nereden duydun?
Ben çağırdım. Yanında olmak ister diye düşündüm.
Ben de benden nefret ediyor diye düşünüyordum.
Etmiyormuş demek ki.
Neriman, babamın söylediği o şey...
Yemiyorsun. Bak hiç yemedin. Sen kesin bütün gündür de hiçbir şey yememişsindir. Yesene. Hadi beraber yiyelim. Hı? Çok güzel.
Gamze ile aranız açılırsa ya da sana tekrar saracak olursa falan...
Merak etme. Öyle bir şey olursa eğer ben kendimi korurum. Eski Neriman yok artık. Hem bence o bizim sandığımız kadar kötü biri de değil.
Babam yaptı yine yapacağını gitmeden.
Ne yapmış?
Bakkala borç takmış. Bayağı bir hem de. Ben de saf saf sanıyordum ki içmiyor benim için. Neymiş? Huylu huyundan vazgeçmezmiş işte. Oğlu için bile olsa.
Ege, baban seni zor durumda bırakmak için söylemedi onu bana.
Biliyorum. Güya kıyak yaptı bana ama işte yine eline yüzüne bulaştırdı. Sen unut onun söylediği şeyi. Saçmaladı o öyle. Sen benim en yakın arkadaşımsın. Gerisi hep boş, hep hikaye.
Değil.
Gerisi boş değil. Tam tersine daha önemli bir şey yok benim için.